Yeni bir günden ve yepyeni bir tarifle herkese merhabalar. Bugün sizlere şahane bir helva tarifiyle geldim. Yerken dondurma gibi ağzınızda eriyecek bu güzel lezzetli tarifi nasıl hazırlamışım, buyurun beraber izleyelim. Hemen helvamı hazırlamaya başlıyorum. Tenceremin içerisine bir kilo güzelce kabuklarını soyup temizlediğim bal kabağımı yerleştiriyorum. Temizledikten sonra tam bir kilo arkadaşlar. Bal kabaklarını şekere yatırdıktan sonra bir gece e, buzdolabında bekletirseniz ağzı kapalı bir şekilde daha güzel sulanacaktır. Şeker daha güzel eriyecektir. Ben sabah kalktığımda şekeri güzelce yatırdım ve öğleden sonra yaklaşık iki gibi bal kabaklarını pişirdim. Ne kadar çok bekletirseniz kabağınız o kadar güzel sulanır, şeker erir. Bu tabii ki de bal kabağının cinsine göre de değişir arkadaşlar. Benim kullandığım bal kabaklar köyden geldi. Ee, çok fazla sulanmadı. Hemen kenara alıyorum. Şöyle serin bir yerde biraz bekletiyorum, yaklaşık dört beş saat kadar. dört beş saatte anca bu kadar eridi. Gördüğünüz gibi dibinde biraz yarım bardak kadar su var. Ee, dediğim gibi ben yani kabaklar fazla sulanmadığı için ben birazcık su ekleyeceğim. Bu kabakların cinsine göre de değişiyor. Su miktarına bakın, fazla sulanmazsa biraz su eklemesi yapabilirsiniz. Küçük çay bardağıyla bir bardak su ekleyip hemen ocağıma alıyorum. Ocakta kaynamaya başlayınca altını kısıyorum. Daha sonra kaynadıkça su miktarına bakıyorum. Ben bir çay bardağı tekrardan su ekledim. Yaklaşık bir saat kadar kısık ateşte kabaklarım güzelce yumuşayana kadar pişirdim. Bu şekilde bir kaşıkla veya çatalla kontrol ederseniz anlarsınız. İçinde biraz su var. Piştiği zaman yaklaşık bir çay bardağı kadar dibinde su olması gerekiyor arkadaşlar. O suyu da kullanacağız. Daha sonra hemen sıcak sıcak bir kasemin içerisine alıp blenderla güzelce pürüzsüz, içinde hiç topak kalmayana kadar blenderla çektim. Püre haline getirdim. Dediğim gibi bu aşamada, yani kabakları pişirirken mutlaka biraz su olması gerekiyor ki kıvamının bu şekilde yumuşak olması gerekiyor. Çok katı olursa helvamız çok sert olur. Ve tamamdır, gördüğünüz gibi pürüzsüz, oldukça güzel kıvamda. Hemen püremi alıp ocağın başına geçiyorum. Tenceremin içerisine iki yemek kaşığı dolusu tereyağımı aldım. Tereyağını eritiyorum. Yaklaşık seksen doksan gram kadar.
Güzelce eriyen tereyağının içerisine küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Eklemeyebilirsiniz de arkadaşlar. Tercih sizin. Ben şöyle unu kavururken helva gibi biraz daha güzel yağın içinde kavrulması için biraz sıvı yağ ekledim. Ve yedi yemek kaşığı dolusu unumu ekleyip güzelce hafif rengi dönene kadar kavuruyorum. Un helvası mantığında düşünün. Ocağımın altı kısık, büyük gözde altı kısık bir şekilde yaklaşık on on beş dakika arasında unun rengi dönecektir. Çok fazla helva gibi rengi çok fazla dönmesini beklemeyin. O şekilde yaparsanız hem kabağın rengini değiştirecektir hem de biraz tadını değiştirir, acı yapar. Şöyle e, hafif pembeleşip yani hafif kahverengileşene kadar kavurmamız yeterli olacaktır. Ve tamamdır. Hemen püre yaptığım kabaklarımı tenceremin içerisine alıyorum. Kabak püresini tencerenin içerisine almadan bir dakika önce ocağımın altını kapattım ki e, kavurduğum un çok kızgın olmasın arkadaşlar. Bu işlemi un helvasında da ben kullanıyorum. Ocağın altını kapattıktan sonra yaklaşık bir dakika kadar unu güzelce karıştırarak, yani karıştırmaya devam ediyorum. Bu sayede tenceremiz biraz daha soğuyacaktır. İçine şerbet veya kabağı boşaltırken çok fazla sıçramayacak ve hemen kabağı boşalttıktan sonra ocağımın altını açıp tekrar kısığa alıyorum. Gördüğünüz şekilde seri bir şekilde güzelce karıştırıyorum. Spatulanın arkasıyla ezerek, bastırarak karıştırıyorum. Ve ben bir yemek kaşığı tahin ekledim. Bunu da eklemeyebilirsiniz de, tercih sizin. Kabağa tahin çok yakışıyor. Şöyle içinde hafif bir lezzet, koku olsun diye bir yemek kaşığı tahin ekleyip tekrardan karıştırmaya devam ettim. Gördüğünüz gibi kıvam tam un helvası kıvamında, yani tam olması gereken kıvamda. Dilerseniz bu aşamada, yani kavurduktan sonra kabağı eklerken içerisine portakal kabuğu da ekleyebilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Ve hemen ocağımın altını kapatıyorum. Hiç beklemeden sıcak sıcak servise başlıyorum. Tenceremi masamın üzerine aldım. Gördüğünüz gibi kıvamı pürüzsüz, çok güzel bir kıvamda.
Kabak tatlısı dolapta biraz soğuyunca çok lezzetli oluyor. Bunu da ılık ılık şöyle, yani çok fazla soğutmadan, bekletmeden servis etmenizi tavsiye ederim. Silikon bir kaşığım var. Bu kaşık benim helva kaşığım. Helvalara şekil verirken yapışmadığı için pürüzsüz çok güzel şekil veriyor. Hemen servis tabaklarıma kaşık kaşık güzelce helvalarımı döküyorum. Gördüğünüz gibi görüntü muhteşem. Kıvam muhteşem. İnanın bana çok çok lezzetli oldu. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Üzerine bolca tahinle, cevizle, fındıkla, artık evinizde hangi malzeme varsa şöyle çatalla kıvamında gösterip hemen videomu sonlandırıyorum. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.